Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emir. Bugün efsane bir hesap dizmeyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün tam altı yüz T L değerinde deste açılımı yapacağız arkadaşlar. Yanımda Doğukan var. Evet, hoş geldin Doğukan.
Hoş bulduk Emirhan. Ne haber?
İyi kral, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Evet, altı yüz liraya aldığın özel teklifi açalım artık yavaş yavaş.
Evet, bu arada Doğukan'ın da YouTube kanalı var arkadaşlar. Orada canlı yayınlar yapıyor. Onun da kanalını aynı hediyeler dağıtıyor.
Hediyeler dağıtıyorum.
Onun da kanalını aşağı koyarım. Çok güzel oynuyor arkadaşlar. Benim kadar olmasa da yine iyi oyunlar çıkartıyor arkadaşlar.
Teşekkürler.
<laughs> Evet, şimdi başlayalım en baştan. İlk ne açalım?
Evet, ilk önce şu yukarıya çık bakalım bir. Çel çöpü bir aradan çıkar.
Aynen, F N F Pro'yu falan bunları çıkartalım.
Efsane premiumları. Onları bir aradan çıkaralım.
Aynen, şundan başlıyorum.
Aç bakalım. Evet. Güzel.
Karambit. Karambit desen güzel oldu. Ustura'yı desen istiyorum.
Güzel. Ama ustura kullanıyorsun sen.
Evet, çünkü ben ustura kullandığım için usturada hiç desenim yok. Ustura'yı patlatırsan çok güzel olur. Kar doksan sekize güzel oldu. Evet, bundan inşallah güzel bir şey verecek. Kar doksan sekiz Truva desen, Kar doksan sekiz Truva lazer. Güzel verdi. Avuga'da zehir anahtarlık verdi. Bir de şu F N F Pro'yu ayardan çıkarttık mı?
Çıkaralım.
F N F Pro kullanmıyoruz.
Güzel.
Oyunun en yüksek hasarına sahip silah ama nedense bir türlü alışamadım. Sen oynuyor musun Doğukan?
Ben avukcuyum ya.
Aynen, sen A U G'cusun, ben Kar doksan sekizciyim.
Avuk.
Evet, şimdi ne açalım?
Şimdi yukarı çık bakalım ben. Şu efsane premium deste var ya.
Bunların yanında niye dört iki bir falan yazıyor acaba?
Onun keyiflidir. Onun Kaptan Atex'in zevkidir o.
Oo, senin için güzel A U G verdi.
Güzel.
B M P F N. Bu sefer güzel vermedi.
Yok.
Aynen, bu sefer hiç güzel vermedi. Bakalım bu sefer. E işte A K kırk yedi olabilir. Senin için bu sefer A U G açıyorum. A U G neredesin? Ya da bunu en sona mı bırakalım? En güzelleri en sona bırakalım o zaman.
Onları en sona bırakalım. Evet.
Aynen öyle.
Destansıları en sona bırakacağız.
Aynen öyle. Bundan devam edelim o zaman.
Tamam.
Bunu açıyorum. Bir. Yani sadece şu güzel geldi. Bu arada size Discord sunucumuza katılmak isterseniz aşağıda linki var arkadaşlar. Tıklayarak gelebilirsiniz. Devam edelim. Yok abi, bunlar güzel patlatmıyor. Hızlı hızlı açalım. Bunlarda kasmaya gerek yok.
Evet.
A U G mekatronik güzel oldu.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Evet, bunu da aradan çıkartalım.
Tümü avuk açabilirsin mesela.
Tüm efsane A U G A üç destesi. Hadi bakalım. Horoz desen güzel olmadı ve mekatronik varken horozu takmadım.
Yok. Beni gaza getirmedi.
Aynen.
Bak sana Fenerbahçe çıktı.
Aa, çıktı mı Fenerbahçe? <laughs> Görmedim Fenerbahçe'yi. Evet, bir, bir tane daha Fenerbahçe çıkarttı.
Bak bir tane daha çıktı.
Korsan ve Kabus gerçekten güzel desteler. Bunu da aradan çıkartalım o zaman. Yavaştan destanslara geçelim. M P T ve M dört yüz altmış sekizden sonra.
Güzel vermedi be. A W P açalım. Zaten A W P'yi kullanmıyorum Kar doksan sekiz varken. Dehşet güzel. Horoz oyuncak güzel. Diğerleri güzel gelmedi. A W P Mekatronik güzel. Bundan o zaman devam edelim de M dört yüz altmış sekiz'e. Kar doksan sekizi sona bırakalım. Yani güzel gelmedi. Kral Kobra geldi. Senin için Galatasaray desen verdi. Tam geldiği zamanda.
Oo, M dört.
Evet, M P T ve Kar doksan sekiz oynadığım ikili. Ben gerçi çoğunlukla Kar doksan sekiz oynuyorum fakat e, taarruz geçtiğimde ise M P T oynayan birisiyim. Çok zorda kalmadığım sürece taarruz geçmem.
M P T'yi ben sevmiyorum ya.
A U G böyle çok ele otururmuş gibi adama çok güven veriyor ama M P T nedense yüksek ateş hızı olduğu için M P T oynayasım geliyor.
Oo, Galatasaray.
A U G ama tam böyle ele oturur gibi geldiği için çok güven veriyor adama.
Yani. Aa, bir Fenerbahçe daha.
bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe bir de Mekatronik güzel.
Bu Mekatronik'i çok istiyorum A W P'ye.
Sende yok muydu Mekatronik A W P'de?
Yok.
Kar doksan sekizde vardı değil mi?
Oo, Fenerbahçe Galatasaray.
Aynen. Şimdi bakarız. Evet, Galatasaray.
Bir Galatasaray daha.
O ses nereden geliyor? Neyse evet arkadaşlar devam edelim.
Hayır.
Galatasaray Mekatronik Osmanlı verdi. Bunlara en son bakacağız. Şimdi Süper Kuantum, Destansı Kuantum, bunlar sona. <clears throat> Kuantumlar sona.
Tamam şimdi. Destansı Premium Deste. En üstteki.
Aynen. <clears throat> Bundan devam edelim.
Şuraya bak be.
Şu güzelliğe bakar mısın be?
Şuraya bak be.
M dört yüz altmış sekiz güzel. Diğerleri yok.
Çöp.
Aynen. Diğerleri çöp. <clears throat> Full çöp.
Yok.
Full çöp. Kar doksan sekiz Transform fakat kullanmıyorum. Ben susturucuyu tercih ediyorum Kar doksan sekizde. Evet, F N F L Pro'yu bence aradan çıkartalım.
Şimdi buradaki çöpleri çıkar.
Aynen.
Evet. F N Polo, F N Fal Pro ve
Barcelona, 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 Barcelona.
Pro ve M P T yetmiş altı.
Aynen. F N F L Pro'yu seven vardır arkadaşlar. Bir şey demek istemiyoruz o yüzden. Fakat biz kullanmakta ısrar etmiyoruz. <clears throat> Evet, bunlar devam. M P T yetmiş altı da.
Güzel. Değil. Yapıştır.
Evet, yavaştan sonuna geliyoruz. Bu arada niye full alt eklenti falan verdi?
Güzel vermiyor ya.
Aynen, o kadar yeşil göster. Oo, şu üçü çok güzel verdi. Full yeşil göster, sen git lazer falan ver.
Hadi bakalım.
Yakışmıyor be. Evet, şimdi ne açalım?
A W P.
Evet, altı yüz T L'nin <laughs> yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Oo, iki tane Terminator verdi.
Güzel.
Bir Terminator daha. Bunları birleştiririz büyük ihtimalle. Galaktik, galaktik, iki galaktik verdi. Evet arkadaşlar, altı yüz T L'lik açılışa Zula bile dayanamadı, oyundan attı. Tekrar giriş yaptık. Neyse ki Allah'tan kayıt etmiş. Kayıt etmese burada kavga çıkardı Zula Bey. Evet, devam edelim. Şimdi M dört yüz altmış sekiz aradan çıkartalım o zaman.
Aynen.
A U G ve Kar doksan sekiz kalsın. Güzel transform refleks güzel oldu. Çok güzel gözüküyor be. Full yeşil. Transform mu seviyorsun, Terminator mu?
Terminator siyah.
Aynen, simsiyah. Evet.
Galaktik şeyler çok saçma olmuş.
Aynen, çok pavyon gibi parlıyor o silah. Ona gerek yok. A U G mu?
Gözünü alıyor adamı.
Kar doksan sekiz mi?
Sen karşısın. Bence önceden avuk aç, kara en sona bırak.
Aynen öyle. Kuantumları en sona bırakıyoruz. Kuantumlar çünkü çok değerli biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu arada Kar doksan sekizciyim ama silahlarımın artıları çok düşük arkadaşlar. Full desteğe yatırdığımız için parayı materyallere kalmadı. Evet, Kar doksan sekizi sona bıraktık. Kar doksan sekizi açalım. Sonra kuantumlara geçelim.
Aa, çok kötü.
Çok kötü verdi. Sahiden çok kötü verdi. Full destansı Kar doksan sekiz yapma be. Zula Bey, üzüyorsun bizi.
Çok kötü.
Çok kötü, çok kötü ya. Hadi sonuncusunda güzel bir şey patlat. Şöyle full böyle. Şu ikisi güzel. Onun dışında üzdün bizi be. Hiç umduğum gibi olmadı.
Aç bir tane hadi.
Aa, bunu açtım gitti. Scoot.
Senin silahı verdi.
<laughs> Benim silah verdi. Fatih yok be abi.
Abi çöpler ya.
M yirmi dört. Aç aç hızlı hızlı aç. Çok kötü.
Aynen abi, kasmanın bir anlamı kalmadı. M altı levreye verdi.
M altı elverici.
Deagle kullanan, kullanan var ama hem Deagle'ı çok kullanmıyorum hem de tabancaya kuantum takmak hani çok kötü gözüküyor.
Deagle.
Abi aynen.
Tabancadan büyük duruyor kuantum.
Çok çöp verdi arkadaşlar. Aşırı derece çöp verdi. Bu arada Kar doksan sekize kuantum.
Aha.
Helal be Zula. Bir tane efsane. Kar doksan sekize Raptor. Gerçi Kar doksan sekize Raptor takmam fakat kalsın. Hadi sonunda güzel.
Bize bir de Kar doksan sekizini göster silahlarını.
M dört abi. M dört abi Lox'a verdi arkadaşlar.
Aha.
Evet, altı yüz T L ver. on dakikada altı yüz T L <laughs> gitsin.
Kasa vermedi değil mi?
Yok, sadece deste verdi arkadaşlar. O zaman zaten yükseltme de yapamıyoruz. Bakalım yükseltme yapabilecek materyal var mı? Yokmuş.
Yok.
Glock on sekize var. Glock on sekize basarsak
Vermez.
güzel olur. Bence verecek.
Vermez.
Verdi.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Verdi.
Oo.
Şimdi özelleştirmeye gelelim. Yavaştan. Tamam, bu şeyde kalsın. Oo, Quantum.
Ön eklenti.
Güzel. Şunu çıkart abi.
Bence de.
Onu öyle ta Safranbolu'ya kadar gidiyor ucu.
Ne kadar komik.
Böyle kalsın. Aksesuarda bu yine kalsın. Bunu da satarız arkadaşlar. İki tane varmış. Evet, çıkartmadan da zaten gerek yok. M üç pompaladı zaten hiçbir şey vermemişti. Buna bakmaya da gerek yok. A K'ye köpek balığı daha güzel. Kalsın. Kuantum kalsın. Diğer silahta benim silah var. <laughs> Mac'ten.
Allah'ım ya.
<laughs> Oyuncak daha iyi bence. Desende ejderden başka desen yok. Ama ejder bütünlüğünü korusak mı? Sence oyuncak mı ejder bütünlüğü mü?
Bence ejder bütünlüğünü koru ya.
Aynen. Evet, geldik Scout'a.
Oo.
Efsane silahlardan birisi. Yıldırım kalsın. Üst eklenti bu çok büyük. Ne kalsın?
Scoot'tan büyük dürbün.
<laughs> Aynen. Yoksa böyle stok dürbünü mü kalsın?
Stok dürbün daha iyi ya.
Aynen, tam onu diyecektim. Stok dürbün kalsın. Evet, şimdi zehir mi? Mekatronik mi? Mekatronik güzel duruyor fakat zehir de can alıyor. Mekatronik bence. Şuradan da Galaktiği takalım. Geldik benim silaha. Şöyle bir yılbaşı desen falan çok istiyordum. Bana vermedi özel tekliften.
O bende var.
Aynen, o sende var. M dört yüz altmış sekizde falan yılbaşı var ama bende yok maalesef. Oo.
Uuu, uuu. <laughs> Hepsi çok güzel. Bende de bayağı skin varmış ya, baksana.
Bak bin dokuz yüz yediye gir.
Aynen bak. Normal Fener bin dokuz yüz yedi çok güzelmiş Fenerbahçe'ye göre.
Bak. Aha, bak içinde şey var.
Aynen.
Bak öbür Galatasaray'a gir mesela. Yanındaki Galatasaray'da.
dört yıldız.
Galatasaray'da böyle. Bendeki Galatasaray'da bu.
O zaman şimdilik Terminator kalsın. Oo. Hepsi çok güzel. Çok kararsız kalıyoruz.
Mechatronic çok yakışıyor ya.
Aynen, Mechatronic çok yakışıyor ama.
Şimdi A W P'ye çok yakışıyor. A W P'de yok, yok kullanmıyor.
Aynen öyle. Evet. Kuantumlara geçtik. Hangi kuantum daha çok yakışır? Kuantum Transform kalsın. Alt eklentide.
Evet, güzel oldu.
Şey kırmızı, fakat ben lazeri kapatıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Lazeri kapatıyorum oyun başında. Bu da böyle kalsın. Evet, geldik kill sayacına. Kalsın böyle. Meslek dağda. altı Galaktik, Terminator, Transform, Atlantis. Terminator kalsın şimdilik. Buna en güzel yakışan dürbünlerden birisi bu. Bu kalsın. Bir de bunun e, mermi azaldıkça şuradaki azalan şey de çok güzel oluyor. Evet, kuantuma geldik. Terminator kalsın. Oo, bu yalnız yandan çok güzel duruyormuş. Bu kalsın. Oo, Terminator kalsın. Kırmızı renkli gayet güzel gözüküyor. A W P'ye geç, geçersek ayıp olur.
A W P.
Şimdi Transform'u herkese Terminator taktık. Buna Transform takalım. Galaktik'e hiç bakmıyoruz çünkü çok parlıyor arkadaşlar.
Galaktik çok kötü ya.
Aynen.
O sürekli dırırt dırırt ötüyor.
Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Cırırt cırırt.
Horoz kalsın o zaman. Evet, geldik M dört yüz altmış sekize. Full Terminator, Galaktik ve Transform var güzel silahlarda. Hadi buna da Galaktik takalım da kalsın. Evet, ikisi çok benziyor. Hangisi? O zaman Transform kalsın. Abi şu uzat yazısından gözükmüyor ama <laughs> bu kalsın madem. Auga sonra güzel desenler geldi. Terminator. Yine Terminator. Quantum takmazsak ayıp olur. Terminator anahtarlık. Bir de bunu da taktık mı çok güzel oldu. Augustura'da gördüğünüz gibi hiçbir maalesef skinim yok. Şu şakacı desen çok güzel. Maalesef ama bir tane bile yok. Bakalım daha da bir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Doğukan'a teşekkür ederim videoya katıldığın için.
Rica ederim Emirhan'cığım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Doğukan'ın da kanalını aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Onun da abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.